Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten kelepir bir villa tanıtımı için geldim. iki yüz elli metrekare arsa payına sahip, tam mustakil, tam bağımsız güzel bir villa değerli arkadaşlar. Tabii bu video vesilesiyle hemen şuna da değinmek istiyorum. Efeler Mahallesi'nin belli bir kısmında altyapı yoktu. Dolayısıyla altyapı çalışması var. Şu anda evimizin içerisinde elektrik yok değerli arkadaşlar. Çünkü kanalizasyon çalışması var. Dolayısıyla elektriği kapatmışlar. Yani kanalizasyon altyapısı dahil olmak üzere üç oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan, mustakil havuzlu, mustakil otoparklı, geniş bahçeli bir evden bahsediyoruz. Sinan kardeşim dış cephesini gösteriyor. Şimdi biz de içeriye girip detaylı bir şekilde inceleyeceğiz evimizi. Değerli arkadaşlar, burada on yedi on sekiz milyon fiyatlar değişirken bu arkadaşımız ihtiyaç üzerine on üç milyon beş yüz bin liradan e, fiyatı e, belirledi. Dolayısıyla bununla ilgili güzel de bir pazarlığı var. Otopark alanının üzerindeyiz. Kilit taşlarla yapılmış. Karşı tarafta da güzel bir yüzme havuzumuz var değerli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi elektrik olmadığı için havuz şu anda çalışmıyor. Ee, ön tarafta veranda tarafı kısmında da Bordex'ten güzel bir pergola yapmış. E, dört cephesinde şu anda görmüş olduğunuz gibi kamera güvenlik sistemleri var. Şimdi veranda alanın etraflıca dolaşacağız böyle. Komple, yani tam bağımsız, tam mustakil iki yüz elli metrekare arsa payına sahip lüks bir villadan bahsediyoruz. Eksikleri var. Bu eksikleri temizliği vesaire hepsi yapılıp anahtar teslimi sizlere teslim edilecek. Binanın birinci katında böyle gördüğünüz üzere yarım at kalebodurlar döşenmiş. Teletuvarlar fevkalade güzel. Yan taraflarda toprağa önem vermiş. Çim ekilmiş, işte e, mandalina, portakal ağaçları dikilmiş değerli arkadaşlar. Burada sıralı şeklinde yapmış. Hepsinin arsa payı farklı. Hepsinin e, kendine özel, mustakil, bağımsız bir şekilde. Otomatik sulama sistemleri var. Limon çamları var. Gördüğünüz üzere zeytin ağacımız var. Merkezi klima sistemleri var. Yerden ısıtması var değerli arkadaşlar. Oldukça güzel. Burada da bir kiler alanı var. Ee, bahçedeki işte kazma, kürek, çapa vesaire buraya stoklamanız için. Şimdi etraflıca dolaştık. Geldik yan tarafa. Komşuyla aramızda zaten çim çitlerle böyle e, izole edilmiş. Çelik kapının önündeyiz. Çelik kapıdan içeri girdiğimizde güzel bir koridor alanımız var. Aslında Sinan kardeşim karşıya geçsin. Sonra çelik kapıyı kapattığımızda e, size detaylı anlatmak için değerli arkadaşlar. Çelik kapının arkasında bir e, elbise asma yerimiz, portmantonumuz mevcut değerli arkadaşlar. Burada da koridordan merdiven üst kata çıkıyor. İki katlı dublex daireden bahsediyoruz. Salon kısmına girmeden Sinan kardeşim şöyle bir göstersin sizlere. Hem banyo, hem tuvalet, hem Hilton dolabı güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yani salonla bağımsız. Burada da çift panelli bir kapımız söz konusu. Salonun içerine, içerisine giriş yapıyoruz.
Ee, şöyle iç kapıları e, böyle açık antresit renginde yapmış. Ee, iç boyayı da kırık beyaz dediğimiz, yani böyle antresiti andıracak şekilde bir boya yapmış. Karşı tarafta televizyon ünitesi için dizayn edilmiş. Sağında solunda aplik lambalar var. Led aydınlatmalarımız var. Antresit spot aydınlatmalarımız var. Zemin kısmına baktığımız zaman altmışa yüz yirmi porselen seramiklerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Burada sabit cam yapılmış iki tane ışık aydınlatma için. Ön tarafa da çıkış için, yani veranda alanına çıkış için iki tane sürgülü kapı verilmiş. Birisi mutfak kısmından çıkılıyor, biri de salon kısmından çıkıyor. Mutfak U şeklinde yapılmış. Buraya kısmen böyle ya ada mutfak tarzında, üstünde çimstone tezgahımız söz konusu. İç kısımlarda da çekmeceleri var. Buzdolabı, fırın, mikrodalga, e, granit evye, set üstü ocak ve dablumbaz yerimiz mutfaktan da, yani rahatlıkla burada e, ön tarafta veranda alanında kahvaltınızı, yemeğinizi yapabilirsiniz. Sinekliğine dair her şey in, en ince e, ayrıntısına kadar yapılmış. Ebeveyn banyosu da mevcut. Yani üç oda, bir salon. Şu anda salonla mutfak kısmındayız. Yani açık mutfak. Oldukça güzel, oldukça şık bir evden bahsediyoruz. Şimdi e, birinci kata doğru çıkacağız. Birinci kata doğru çıkarken değerli dostlar, granit basamaklarımız söz konusu. Oldukça güzel e, granit. Tabi burada bir panomuz var. Akıllı ev sistemleri panosunda. Onu da buraya yerleştirilmiş. Burada merdiven kovanını aydınlatmak için buzlu cam düşünülmüş değerli arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Burada elektrik olmadığı için panjurları da tam açamadığım için belki videoda biraz karanlık çıkar. Ama emsallerine göre gerçekten uygun bir ev değerli dostlar. Üst kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Tabi tavanda gene spot aydınlatmalar, yerden ısıtma panomuz burada. Hemen birinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde Çamsan'ın lamnet parkesi var. Gene lake malzemeden süpürgeliklerimiz var. Yatak başları vavyen şeklinde. Odaların da tavanları komple asma tavan. Burada da ışık aydınlatma için güzel bir Fransız balkonumuz var. Her odada, her kapı pencerede panjur sistemlerimiz mevcut. Otomatik panjur sistemlerimiz mevcut değerli dostlar. Oldukça güzel. Klima altyapısı tamamen duvarın içerisinde akıllı ev sistemlerinden yapılmış. Yerden ısıtma. Birinci odamız bu şekilde. Genel banyomuza bakalım. Oldukça geniş bir banyoya sahip değerli dostlar. Banyonun içerisine geldiğimizde yüz yirmiye yüz yirmi şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı, çamaşır makinesi yeri ve Hilton dolabı. Dolabın üzerinde ayna, aynanın arkasında da gördüğünüz üzere güzel etajer yerlerimiz mevcut. Şimdi e, hemen e, ikinci yatak odasına geçiş yapıyoruz. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Kapıyı açtığımızda ilk o banyo karşımıza çıkıyor. Sinan kardeşim banyonun e, böyle genel görüntüsünü alacak. Klasik malzemeler zaten standart bir şekilde yapılmış bütün banyolar.
İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde burada da zeminimiz gene laminat parke. Ön tarafta sürgülü kapımız var. Balkonumuz var. Caddeye cephe. Yani dört tarafı açık, tam bağımsız, tam müstakil iki yüz elli metrekare arsa payına sahip havuzlu, otoparklı Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde toplu taşımaya yakın, A V M'lere yürüme mesafesinde, en yakın denize bir buçuk kilometre mesafedeyiz değerli dostlar. Elimden geldikçe en iyi bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yani villalar on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, kırk milyondan bahsediliyor. Şu anda emsallerine göre en uygun fiyatta on üç milyon beş yüz bin liradan ciddi bir pazarlığımız var. Pazarlıklarla ilgili Miraç Emlak e, İnşaat'tan iletişime geçerseniz e, sizin açınızdan daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi üçüncü yatak odasına doğru geçiş yapıyoruz değerli dostlar. Üçüncü yatak odamız yaklaşık on yedi metrekare genişliğinde. Altı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere bir ve iki penceremiz söz konusu. Ön tarafta yine Fransız balkonumuz söz konusu. Caddeye cepheyiz değerli dostlar. Bu odadan da normal balkona çıkışımız söz konusu. Dediğim gibi bütün odalarda, salonda asma tavan söz konusu, klima altyapısı yerleştirilmiş, hazırlanmış. Zemin komple laminat parke, salon hariç değerli arkadaşlar. Bugün Aydın, Didim, Efeler Mahallesi'ndeydik. En yakın denize bir buçuk kilometre mesafede iki yüz elli metrekare arsa payına sahip üç oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan otoparklı, yüzme havuzlu, tam mustakil, tam bağımsız harika bir villa gezdik sizlerle beraber. Tabii Miraç Emlak olarak bizim önceliğimiz müşteri memnuniyeti değerli arkadaşlar. En uygun portföy neredeyse bizler de orada oluyoruz. En uygun, en ucuz yeri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Elbette biz bu işi yapıyoruz. Yani yüksek kaliteli üst seviyelerde olan yerleri de paylaşıyoruz ama amacımız herkes Didim'de ev sahibi olsun. Dediğim gibi denize yakın konumdayız. A V M'lere yürüme mesafesindeyiz. Toplu taşımaya yürüme mesafesindeyiz. Bugün sizlere tam bağımsız, tam müstakil harika bir villa tanıtımını yaptık. Bu güzel villamızın fiyatı on üç milyon beş yüz bin Türk lirasından ciddi bir pazarlığı söz konusu değerli arkadaşlar. Dediğim gibi ciddi bir pazarlığı söz konusu. Didim sınırları içerisinde takasa açık. E, dolayısıyla Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.